Gamze Özçelik'in eski eşi Uğur Pektaş sitem etti. Eşimin en mahrem görüntülerini. Arka Sokaklar dizisinden ayrıldıktan sonra uzun süre ortalarda görünmeyen Uğur Pektaş, sosyal medya eşlerinin mahrem görüntülerini paylaşanlara sitem etti. Pektaş, Gamze Özçelik ile 3 yıl evli kalmıştı. Arka Sokaklar dizisinden ayrıldıktan sonra uzun süre sessizliğini koruyan oyuncu Uğur Pektaş, bu tasavvufla ilgilenmeye başlamıştı. En son yazar, avukat ve mutasavvıf Ömer Tuğrul İnançer ile cenaze töreninde ortaya çıkan Pektaş, bu kez sosyal medya paylaşımıyla dikkat çekti. İçindeki hangi boşluk bunu yaptırır? Pektaş, çok derinlere gömdüğüm vicdanının kulağıyla dinleyesin istersen ve yapabilirsin eğer. Modadır ya paylaşırız orada burada yediğimizi, içtiğimizi, gittiğimiz yerleri, eşimizin en mahrem görüntülerini. Neden paylaşıyorum demez paylaşan kişi. Sadece rapor verir gibi. O anını nakleder birilerine. İçindeki hangi boşluk bunu yaptırır sence? Oysaki yediğin, içtiğin, bedenin, zihnin içinde, eşinin, ailenin en mahrem halleri kalbiniz için, ruhunuz içinde dedi.